Neler ortala. O zaman bir rozhok. Aha uçak sürüyor. Bedenimde değil ruhumda sızı, ruhumda sızı, ruhumda sızı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Erangel'de Rozhok One Man Squad olarak atlıyorum. Şurada bir Thompson mı gördüm? O ne? Thompson vallahi. En azından bir silah var. Ya adam gelmedi. Silah buluyor, adam gelmiyor. Adam geliyor, silah bulamıyor. Ay ben böyle oyunun ya. Nasıl, nereye atlıyor bu insanlar ya?
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Ciddi ciddi kimse yok. La Rozhok bana kaldı, loot da yok. yetmiş beş kişi kaldı. Hala ne adam buldum ne de adam gibi loot. Direkt gideyim hele buradan. Aha çatıda adam gördüm. Çatıda biri var. Karşıdan biri var la, gördüm. Levin Hosera neyi bekliyorsun kardeşim orada? Ne yapıyor bunlar? Ha, bunlar ne yapıyor?
Seni hiç alakadar etmez.
İki kişinin sesini duydum. Üç oldu. Bir aşağı atladı da dur, yukarıdakini halledeyim önce. Gördüm onu da. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun kardeş la sen? Bu adam herhalde şey ya. Ya kulaklık takmıyor ya da görmüyor. Altta iki kişi var, bunu kaldırdılar büyük ihtimal o adamı. Gördüm birini bu arada. Nereye gidiyor Nurdin, nereye? Aha burada bir ses var. Bak az önce düşürdüydüm. Biri daha var. İki kişi daha var. Ula ula ula. Bak bak çatıda bir yerde mi geziyorsun? Ne yapıyorsun? Burada bir yerde dur. Aşağı atladı. Lan ne yapıyorsunuz? Arkamda da biri var. Abav. Yavaş sık yavaş sık. Beni de arıyor lan. Miniyle. Allah Allah, bu adamların hepsi kör sağır dilsiz herhalde. Dilsiz ne alaka bilmiyorum da. Hepsi bot desem hepsi bot da değil ha. Takımdı yani diğeri. Güzel altı kill beleş. Beleş gibi geldi yani. Şuradan bir Tokilere bakayım, oradan Pochinki baskını. Kimse yok herhalde. Bakalım burada birileri var mı? Aha ses var. Vallahi ses var. Gördüm adamı. Lan lan ne yapıyorsun? Ödüm koptu. Power John Cena.
Bak John Cena'yı öldürürüm, çık ortaya. Bunlar herhalde burayı temizlemiş. Baba bak. Yanlış yerden kasıyorsun kardeş la duvarı. Enes. Bayıldılar. Hala adam olabilir. Aha biri atladı. Bak bak bak. Adamlarını öldürmüşsün. Sen daha yeni geliyorsun. Power of King. Hiç de King birine benzemiyorsun. Kral dediğin sonradan mı gelir oğlum? Neyse yeter. Çok oyalandık. Ses var. Nereye geliyorsun? Nereye? Çodula. Bakayım bunda ne var? Bunda da bir şey yok. Son yirmi dokuz kişi kaldı. on leşimiz var. Başlangıç kötüydü de sonradan güzel oldu. Şurayı bir daha kontrol edeyim. Belki gelen olmuştur. Arabayı değiştireceğim. Benzini yok. Aha. Ne oluyor lan içeride? Geldim geldim. Orada bir beleş kill gördüm. Yok, motormuş lan. Motoru gördüm de dur, adamı da gördük. Önce ben çıkarsam alırım. Yavaş ol. Venüs. Ben Venüs. Ben de Muhsin.
Ne konuşuyorsun lan sen?
Allah. Ulan nereden çıktın bot? Ödüm koptu. Buradan Rozhok'u bir kere daha kontrol edeceğim. Belki adam gelmiştir. Ne oluyor lan? Alanda iki kişi düştü. Üç kişi düştü. Ne oluyor oğlum? Ölme lan alana. Bana ölün bana oğlum. Başkasına niye ölüyorsunuz? Bakayım kimse var mı? Aha! Vallahi vallahi orada biri koşuyor. Ulan bir sniper'ım yok ki. Bir enerji basıp üstüne basacağım. Onu bekleyemem yani. Oraya da bir drop attı bu arada, uzak ama. Yok buradan gitmiş de nereye gittin oğlum lan? Hadi bak adam kalmıyor. Ya burada bir adam bekleyemeyeceğim çünkü adam sayısı çok azaldı. Oradaki drop'a mı gitsem ya? Dur gelmişken şuraya bir kontrol edelim. Aha! Ne oluyor lan? Dur dur dur. Görmediler mi beni? Oğlum sağır mısınız lan? Dur bekle bakalım sen. Gördüm adamı bu arada.
Dalak mı oluyor? Dalak öldü dalak. Dalağa birileri sıkıyordu da. Bu araba nereye gitti lan? Gözümün önünden kayboldu. Lan neredesin? Alan arka tarafa vermiş. Adamlar sürekli benden kaçıyor ya. Allah Allah. İnşallah şurada iki ekip olur da ikisiyle de kapışırım.
İşte cesaret.
Bir tane bile yok lan. Avuk varmış. Alayım. Son yedi kişi kaldı ya. Artık çıkın bak valla dolanmaktan yoruldum ha. Aha biri de alan öldü. Aha biri daha alan öldü. Geri zekalılar ya. Geri zekalılar. Adam kalmadı. Aha adamı gördüm. Sen kime sıkıyorsun kardeş? Hayırdır? Baba o kalabalıkmış. İki kişi düştü. Hemen bir sağlık çantası basıp gideceğim. Ula ula arabayı patlatıcı. Hemen bir sağlık çantası basmam lazım. İnşallah dört kişisinizdir de hepinizi alırım. Dur dur geliyorum beklesen. Onlar kalabalık olduğu için bir sis taktiği. Biri daha düştü. Geliyorum oğlum. Şöyle rastgele bir bomba denemesi. Abav. Duydum sesini de neredesin? Yan tarafta mı? Biri burada. Yavaş ol, yavaş Gökay.
Yavaş aslanım yavaş. La havle ve la kuvvete ve la salim.
Gördüm, sen de gördüm. Burada mısın? Lan kaçıncı düşürüşüm? Üçüncü lan, üçüncü. Öl artık. Son bir kişi kaldı bu arada. Drop düşmüş lan yanıma da. Şuradan bir canı fullleyeyim. Yani adam bulamadık ya. O kadar da dolandım ha. Acaba son adam nerede? Kimse görükmüyor. Arabamı da mahvetti ya. Hemen yeleğe de fullledim. Şu yukarı çıkayım. Oradan bakarım ya. Her taraf görüküyor. Aha. Biri sıktı. Biri hayatının hatasını yaptı. Aha gördüm adamı. Şu musun sen? Dur lan, yanlış silah. Bir dakika kardeş.
Zıkış kış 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 kış. Klavyenin üstüne oturmuş arkadaş. Çok sakin bir maçtı ya. on yedi leş iki bin beş yüz seksen dört hasar yirmi dört dakika sürmüş. A K M oynadık gene her zamanki gibi. Şöyle istatistikleri gösteriyorum. Vallahi adam bulamadım yani. Atladığım yerde adam çıkmadı. Zaten yirmi beş otuz kişi öldüydü. yüz otuz bir yenilenen sağlık var. Bu maç biraz sakin geçti. Bununla idare edin artık. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.